Hala yüksek.
Abim.
İyiyim. İyiyim ben. İyiyim ben, iyi olacağım. Kardeşim beni hasret bıraktığı kızıma kavuşayım. Daha iyi olacağım.
Oy Menderes. Ciğerimizi yaktık. İyi mi?
Fena değil.
Bırak şimdi tansiyonu doktor. Barbaros sen anlatmaya devam et Menderes'e.
Nizam amca kendine geldiğinden beri anlatıyorum ya zaten. Dinlen biraz sonra anlatmaya devam ederim.
Dinlenecek vakit değil. Doktor, ne zaman bitecek bu?
Serum bitmek üzere. Sonra kalkabilirsiniz. Ben dışarı çıkıyorum Barbar.
Tamam abi eyvallah. İyi misin Nizam amcam?
Kardeşinin ihanetine uğrayan bir adam ne kadar iyi olursa. Sen nasıl dayanıyorsun ananın ihanetine?
Bilmem. Bir amaç için ayaktaysan hiçbir darbe seni yere seremiyor gibi.
Kızımı ne zaman görürüm Barbaros?
Nizam amca serumun bitsin. Ablasıyla abileri seni bekliyor yukarıda. Bir konuşursunuz. Ondan sonra seni anlatırlar kızına. Yarın da inşallah kavuşursunuz.